As a maniac on the beats.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо фонтан.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Bu bir tanıtım videosu olacak. Bundan sonra atacağımız videolarda sıfırdan elmasa serisi çekmeyi planlıyoruz. Videoyu beğenip abone olursanız bize çok yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Uno!
Garen lane'leri şaşırdı.
Bu adamlar niye iki kişi? Neyse, sıkıntı yok. İkisini de keserim. Hadi bakayım.
Adamın redini çalayım senden. Adamlarda jungle yok. Adamlar geldi mi? Tamam. Adamlar jungle yok adamların.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Alır.
Oh my god.
Yantırıyı alayım sendeyim mesela.
Garen ne yapıyor ya? Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Geldim ya geldim. Gir.
Bırak bırak, vurma vurma vurma. Adam AFK, bırak vurma.
Lan vur.
Minyonları öldür. Minyonları öldür.
Ölecek zaten.
Kardeşim, hareket etmeseydin kesmeyecektim ama hareket eden her şeyi keserim. Kusura bakmayın yani.
Adam öldü ama. Ya bu halka tatlısı gibi çıkarıyor kendini ya. Push baba baba.
Sonra da vurdu.
Uuu. Oğlum bir tık şey oldu ya.
Evet.
Noobluk yaptık ya.
Soraka çok. İlk Soraka'yı çıkarmamız lazım.
Dur. Açımdanlarıdır. Dur, dur. Bak şimdi bak. Bak bak. Bak. Hacı Bekir lokumu bak. Bak Hacı Bekir lokumunu izle. Gördün mü? Hacı Bekir lokumu bu. O nerede kaldı ya?
Ahri geldi. Nasıl olacak iyi izle. Ben buradan. Nereye gideceğim?
<clears throat> Evet, şu an internetim
Gel lan buraya amcık, aha da yakaladım seni.
Pakistan'dan bağlanıyor.
Ne oluyor lan?
Şu an Pakistan devletinden aranıyorum. Bu ne amına koyayım diyorlar.
Gel lan buraya amcık, aha da yakaladım seni. Kurbanın olurum senin.
Meczup mu?
Yarran yerim yarran.
Kendi haline takılsın. Şu ilk kulenin altını alalım da. Ondan sonra bir
Ejder'e kızdım şu an Ejder'de.
geldi Ahri. Ahri. Cevami. Gel buraya gel. Bak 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 şimdi bak. Oğlum bu nasıl bir şey çıkardı böyle ya? Oğlum bu galaksi geldi bana ya.
Geldim arkadan. Bir tek atarım.
Bu ne? Eliam. Ben orada nasıl bir kilit çıkaramadım ben?
Aman tanrım. Galiba eldik. Elmedim.
Belli.
Avradın neydi lan?
Arkadan gireceğim mi?
15 saniye sonra Hacı Bekir geliyor. Bekle.
Zorlama.
Of. Attı gene puşt. Bak şimdi. Li li li. Oo. Oh my god. Adam çünkü cezalandırıcı. Hoppa. Kendin gel.
Ben ebedi bitirdim. Vereyim hakkını.
Allah Allah Allah. Ay, ay. Oğlum öyle bir atıyor ki. Şeyden atmaya başlıyor. Söyle adını. Şeyden atmaya başlıyor. Baba baba gene gel.
Gelsene abi.
Ben şunu bir tekleyeyim ya. BC çek onu. BC çek onu. Hacı Bekir lokumu geliyor. Hadi. Oğlum salak galiba bu.
Kör gözünü sikeyim.
Ulti Pakistan yol. Oğlum yalnız bana burada şey düzenleniyor şu an. Nasıl gireceğim oğlum, bana girecekler şimdi. Hoppa geldim. Geldim. Hop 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 hop. El lan el. Elde. Dokunma ona. Ha. Ah. Bırakın bırakın gitsin o ya. Oyna oğlum. Oyna. Öl ona. Aferin.
Vatan haini!
Öl lan. Ölmedi lan. Ben öleceğim ama. Ben öleceğim ama.
Güzel altı.
Adamlar bana Gribal enfeksiyona ulaşmışım. Zamanında tedavi etti. Bence ne yapalım? Pet diyelim anasını.
Ben de sorak olmasa biliyor musun? Sorak var. Ben şunu şuraya bir atayım.
Bu ne oğlum amına?
Ay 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 ay. Bir şey oluyor şu an. Arkadaşlar şu an bir şey oluyor. Şu an bir şey oldu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
No, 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 no. Amen. Of of of.
Bu ne oğlum amına?
O galaksi geliyor, galaksi geliyor. Kaç. Oh, oh, oh my god. Hu.
Nereye gidiyorsun amcık?
Ne diyor kitapta? El lukutul makat. Yani eceli gelen fare kedinin gözüne parmak atarmış. Saygılar. Bu yalnız eş
Hemen şahmet getir ulan amına koydum çocuk.
babaannesini görmek istiyor galiba.
Kör gözünü sikeyim hem.
Bak şimdi bak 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 bak. O hacı, onu bana bıraksanıza. Onu bana bıraksanıza. Bak hop. Puh, puh. Allah belanı. Alçak. Bırakın kuleleri ya.
Kamil. Like atmayı unutmayın.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü.
Gelin barona gidelim ya, gelin ya. Come on. Hadi. Barona gelsenize. Wait. Ya onlar tek takılsın. Ölsünler. Biz ondan sonra Hacı Bekir beraber buraya bir Hacı Bekir lokumu ulti değil o. Kendine gel. Takımın Baron Aşar'ın annesi de oynadı.
Gene mi geldin? İbnenin evladı gene mi geldin?
Allah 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 Allah. Ama herkese eldirirsen bize ne kalacak? O benim. Benim. Aa.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bu the game.